Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray, Ajax, Fenerbahçe, Midtjylland, BCK Twente ile oynuyor. Beşiktaş Twente ile oynuyor. Bunların skorları tahmin edeceğim. Kesinlikle öncedendir. Evet. GS Ajax maçı. GS 2-1 alır. Galatasaray 2-1 alacak maçı direkt. Fenerbahçe Midtjylland. Midtjylland'la Fenerbahçe 10 puan eşitler yani. FB 3 Midtjylland 1. 3-1 Fenerbahçe alır. Şimdi BJK Twente. Twente zor takım diyebiliriz yani. BŞG için bilmiyorum. Twente 2-1 alır. Yani Twente Beşiktaş'ı yener diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.